Hiç şüphesiz bu felaketten en çok etkilenense minik yürekler oldu. Kimi yakınlarını kaybetti, kimi yaşıtlarının yaşadığı afeti kilometrelerce öteden takip etti. Peki bu süreçte bölgede yaşayan, o felaketi yaşayan çocuklarımıza nasıl yaklaşmak gerekiyor? Detaylar haberimizde.
Türkiye, Kahramanmaraş'taki iki depremle sarsıldı. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremler tüm Türkiye'yi derin bir yasa sürükledi ama en çok etkilenenler çocuklar oldu.
Kardeşim minik olabilir.
Nerede o?
O şurada benim yanımda yatar.
Uzmanlar özellikle çocuklarda deprem sonrası oluşabilecek psikolojik etkilere dikkati çekti. Yaşanan felaketin psikolojik etkileri çocuklarda nasıl takip edilmeli? Psikolog Derya İnekci anlattı.
Ülkemizde ard arda meydana gelen deprem felaketinin meydana getirmiş olduğu ne yazık ki derin üzüntü, stres ve yas süreciyle karşı karşıyayız. Deprem sonrası yaşanılan travmatik süreçler her çocukta aynı etkiyi göstermese de bazı çocuklar için hem fiziksel hem de psikolojik süreçlerin yaşandığı zor ve travmatik bir dönemdir.
Çocuklarda kriz günlerinde kaygının yükselmesinin ve fiziksel belirtilerin ortaya çıkmasının psikolojik olarak normal olduğunu belirten Derya İnekci, bu dönemde çocukların medya paylaşımlarından uzak tutulması gerektiğini söyledi.
Bu dönemde çocukları mümkün olduğunca medya paylaşımlarından uzak tutmaya özen gösterilmesi gerekiyor. Ebeveynlerin burada dikkat etmesi gereken süreç, depremle ilgili haber yayınlayan televizyon kanallarının gün boyunca açık olmamasına özen gösterilmesi ve gerçekten dikkat edilmesi gereken bir dönem zarfı içerisindeyiz.
Duygusal davranışların yaşandığı bu dönemde çocukların motive edici konuşmalara da ihtiyaç duyduğuna değinen İnekci, anne ve babaları bu konuda uyardı.
Çocukların duygusal dalgalanmalarının yaşandığı bu dönemde kendilerini motive edici ve sakinleştirici konuşmalara ihtiyaç duydukları bir süreç zarfıdır. Bu dönemde ebeveynlerin çocuklarıyla ciddi anlamda ten temasında bulunması, çocuğuna sarılması ve kucaklaması çocuk için evet şu an güvendeyim ve kendimi iyi hissediyorum mesajını algılamasına sebebiyet verir. Bu saydığımız bütün fiziksel ve psikolojik süreçler normal ve olağan süreçlerdir. Eğer bu yaşanılan fiziksel ve psikolojik sıkıntılarda artış gözlemlenirse o zaman kesinlikle çocukların psikolojik bir destek almasında faydası vardır.
İki, üç. Bir daha.